Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Bir videoda daha yine sizlerle birlikteyiz. Tabii ki konumuz Deontay Wilder ve Tyson Fury. Dün ben yine bir video paylaşacaktım biliyorsunuz. Hakem ve hakemlerle ilgili, ring kenarındaki hakemlerle ilgili bir videoyu paylaştım dün arkadaşlar. Gerçekten ilgi de çok büyüktü o videoya. Hepinize ilginizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi Vegas'ta yine yüzleşme oldu. Bir basın toplantısı yapıldı. Bana göre bu zamana kadarki basın toplantılarının en iyisi diyebilirim. Hani çok güzel şeyler konuşuldu. Deontay Wilder böyle bilinçaltı gayri ihtiyari bazı açıklamalarda bulundu. Ben önemli yerlerin altlarını çizdim arkadaşlar. Onları videonun sonunda e, tahammül ederseniz eğer şayet. Çünkü videolar bazen uzun oluyor deniliyor ama arkadaşlar yani konu uzun. Ben ne yapayım? E, şimdi videonun sonuna bırakıyorum ben yorumlarımı. Öncelikle size o an neler yaşandı, neler konuşuldu onları aktaracağım. Bu arada tabii bir arkadaşım beni aradı bugün İstanbul'dan. Hani Deontay Wilder'la şey pardon Tyson Fury ve Javan Hill yeni antrenörü arasında bir problem varmış, doğru mu bu diye. Dedim öyle bir şey yok. Yani olsa ben görürüm. Onu da açıklayacağım. Yani eee... aslında problem yok. Kampta bir problem yok. Eddie Hearn bazı şeyler açıkladı. Bu videonun sonunda onları da açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki Deontay Wilder konuştu. Hani videonun başında ben şeye çok girmek istemiyorum. Yani ilk başlangıçta birbirleriyle yüzleştiler. İşte itişmeler, kakışmalar yaşandı. Ee, o konuya girmek istemiyorum. Küfürleşmeler oldu. Çok önemli şeyler değildi. Önemli olan oturduktan sonra konuşmalarıydı. İlk söze Deontay Wilder başladı. Deontay Wilder dedi ki yani ne söyleyebilirim ki artık sonuna geldik. Ben gerçekten çok mutluyum. Hepimiz bu anı bekliyorduk. Bu maç her ikimizin hayatının en önemli ve en büyük maçıdır dedi. Elbette ben e, bir de bu maça yarım kalmış işim diyorum dedi. Gerçekten o anı bekleyemiyorum. O anı bekleyemiyorum derken bunu gerçekten kelimesi kelimesine samimice en içten söylüyorum. O anı bekleyemiyorum dedi Deontay Wilder. Maçın haftasına girdik ve oturduk. O anı bekleyemiyoruz. Bu bana sanki bir işkence gibi geliyor. Aylardır bu anın gelmesini bekledim. Kendimi hep bu an için hazırladım. Bu maç aslında çok daha erken olabilirdi ama birileri idman ayakkabılarını giymeyi tercih etti. Geleceğim birazdan buraya. Ee, böyle de e, yapmalılardı zaten. Ee, onların böyle bir ara e, ısınmaları gerekiyordu. Kendilerini dünyanın en iyisi olduklarına ikna edecek zamana ihtiyaçları vardı. Ee, ama onlar hiçbir zaman dünyanın en iyisi değillerdir dedi. Ee, bu işaret ederek bu e, Tyson Fury hangi cesaretle bana sen bana e, hangi cesaretle bana Ben sana ihtiyacın olan en büyük maçı veriyorum diyebilir. Yani Tyson Fury diyormuş ona. Ben sana dünyanın en büyük maçını, en pahalı maçını veriyorum demiş. Deontay Wilder, sen hangi cesaretle böyle konuşabilirsin? Asıl büyük maçı sana veren kişi benim. Büyük maçların adamı sadece benim demiş Deontay Wilder. Hmm. Sen sakın unutma, Deontay Wilder söylüyor. Sen sakın unutma, sana geldiğimde kokain bağımlısı olmuştun. İntihar etmeyi planlıyordun. Sana böyle önemli bir maç fırsatını veren kişi benim. Seni buralara ben getirdim. Seni boksa döndüren kişi benim. Sana ve ailene ekmek veren, aş veren ben oldum. Şimdi ben bunu ikinci sefer yine sana yapıyorum. Bunları sakın unutma dedi Deontay Wilder ve devam etti. Sen benim sayemde böyle önemli maçlara çıkıyorsun. Ee, en son e, burada maç yaptığında kimler geldi? Kaç kişi seni izledi? Bir söylesene diye Tyson Fury'ye soru sordu. Ee, tabii ki konuşmalara Tyson Fury başladı. Tabii arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, Deontay Wilder aslında hiç susmadı. Yani Tyson Fury hiçbir şey konuşmadı. Sadece Deontay Wilder konuştu. Çok rahattı Tyson Fury. Tek bir kelime söylemedi. En son e, işte sunucu Tyson Fury'ye yöneltti ve Tyson Fury konuşmalara başladığında Deontay Wilder hala bir şeyler konuşuyor. Ha, ben de anlayamıyorum. Yani kim ne diyor ne diyor, sözler birbirine karışıyor. Ee, Tyson Fury hemen şu şekilde konuşmalara başladı. Ee, Deontay Wilder dedi ki söylediklerinin hiçbirisi doğru değildir dedi Deontay Wilder'dan için. Asıl ben sana hayatının en büyük ödemesini aldığın maç fırsatını sana ben verdim. Sen kendi ülkende dahi sevilen, istenilen bir adam değilsin. Seni kendi ülkende dahi tanıyan yok. Benim sayemde en büyük gelirleri elde ediyorsun. Ben değil, asıl sen challenger'sın. Yani sensin asıl meydan okuyan. Ben zaten şampiyonum gibi açıklamalarda bulundu. Wilder çok mantıksız şeyler konuşuyor dedi. Wilder'ın konuştukları çok mantıksız. Bu arada tabii Wilder araya giriyor. Tyson Fury sustu. Hani dedi sen devam et. Tamam dedi, sen yine konuşmana sen devam et. Ben dedi bekleyeyim. Deontay Wilder işte orada yine seni işte şöyle knockout edeceğim, böyle edeceğim. Yani işte biliyorsunuz trash talk konuşmaları. Tyson Fury sustu. Ya bittiyse bana dedi bitti de ben konuşayım artık dedi. Tabii Deontay Wilder bir türlü bitirmedi arkadaşlar. Sunucu artık Tyson Fury'ye ısrar etti. Dedi ki lütfen Tyson sen devam et. Yani bitirdiyse dedi ben devam edeyim gibi bu şekilde konuşmalar oldu. Birebir aktarıyorum arkadaşlar size. Sonra da Wilder sustu ve Tyson tekrar konuşmaya başladı. Bakın dedi. Wilder benim hakkımda doğru olmayan konuşmalar yaptı. Asıl ona böylesine önemli ve büyük bir maçı veren, bu büyük fırsatı veren kişi benim. Benim sayemde hayatının en büyük paralarını kazanıyor. Benim sayemde Showtime'e çok büyük bir sözleşme imzaladı.
O en büyük maçlara benim sayemde çıktı ve şimdi bakın bana nasıl teşekkür ediyor, görüyorsunuz diye e, bir gönderide bulundu. Benim sayemde birçok memnuniyetler kazandı. Ona bakan, e, ona bakan benim, benim sayemde ekmek yiyor. Onun hesabına milyonları koyan kişi benim, buna sebep olan kişi benim. Bana çok şey borçlusun. Seni bu seviyeye getiren benim, en büyük boks maçına tekrardan hoş geldin dedi Tyson Fury. Hmm. Bu arada tabii yine Tyson Fury devam etti. Wilder'ın e, en iyi ve üst rakibi Luis Ortiz oldu. Ortiz'le maçtığı, yaptığı maça arkadaşları ve yakın çevresi haricinde kimse o, o maça para verip de izlemedi. Ben burada maça çıktım. Başka bir ülkede demek istiyor yani Amerika'da. Hani İngiltere'den gitti ve dünyanın en büyük ülkesinde üç yüz bin satış yaptım diyor. Yani biliyorsunuz Tyson Fury iki yüz bin plus diye geçmişti yani P P V'lerden gönderme yapıyor burada. Ee, ve e, eğer eğer ben kendi evimde maç yapsaydım bu kesinlikle bir milyonu dahi aşardı gibi. Tabi bu arada Deontay Wilder yine sürekli konuşuyor. Bla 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 bir şeyler söylüyor. Ee, anlaşılmıyor da çünkü karışıyor sesler. Yine Tyson başladı. Bir şey söyledi orada. Yenilgisi olmayan bir balonu patlatan en son İngiliz ben olacağım dedi. Bu da enteresan. Tabii onlar ben sana diyor, sen bana diyor. Bu şekilde senli benli konuşmalar oldu. Wilder en son buna şunu söyledi. Son maçta kaç sefer düştün onu bir anlatsana dedi. Böyle bir konuşmada gönderdi. Biliyorsunuz knockdown olmuştu ya. Bu arada sunucudan önemli bir soru geldi Deontay Wilder'a. Tyson'a son maçından sonra kırk yedi dikiş atıldı. Sen bunu tekrar açacağını söyledin. Böyle söylemiştin. Ne diyeceksin gibi bir soruya. Deontay Wilder evet çok büyük bir faktör olacak. Bunu bunu zaten Tyson Fury sürekli çok derin, kara kara düşünme deriz ya biz. Kara kara bunu zaten kendisi düşünüyor. Bu kesinlikle olacak. Joe bak onun kampında çok büyük negatif enerji dolanıyor. Bak Deontay Wilder da söylüyor arkadaşlar aynısını. Dolanıyor. Bu da ona büyük tedirginlik veriyor. Tyson'ın kampında çok gizli şeyler oluyor. Bu konular saklanıyor. Tyson ve ekibi bu önemli konuların üstünü örtbas ediyor. Sunucu dedi ki yani sen de o zaman bunları söyle. Wilder hayır ben size dedi bir şey anlatmayacağım. Ben sadece dedi gerekli mesajımı verdim. Ben orada olanları biliyorum. Benim altıncı hislerim var ve bu altıncı hislerim çok güçlüdür. Beni asla yanıltmaz. Onun kampından pussy kokuları geliyor. Gerçekten bu maçı bekleyemiyorum dedi. Yani Deontay Wilder da Tyson Fury'nin kampından bir şeyler bahsediyor. Birazdan devam edeceğim arkadaşlar. Onunla ilgili bilgiyi vereceğim ben.
Tabii sunucu Tyson Fury'ye döndü. Dedi ki Tyson dedi yani sana kırk, kırk yedi dikiş atıldı. Plastic surgery, e, hani e, plastik e, operasyon geçirdin, e, ameliyat. E, durum yani şu anda durumlar nedir gibi bir e, soruya Tyson Fury gerçekten dedi çok berbat durumdayım. Yani dedi e, kamp esnasında dedi dört sefer açıldı. E, çok zor anlar yaşıyorum. E, en küçük bir fıske dahi vursanız yeniden açılıyor. Wilder bunu e, tekrar açmak için çok fazla uğraşmayacak. E, çok sert vurmasına da gerek yok gibi böyle bir şey konuştu. Yani alaylıca bir konuşma yaptı. Daha sonra dedi ki ya dedi bir sorunum yok. Wilder dedi çok külhanbey bir boksör. Karşısında da dedi Külhanbey bir kabadayı boksör olacak. O maçın her dakikasında Külhan Bey kabadayı kişi ben olacağım. Wilder knockout olacak dedi. Sunucu bu maçtan önce Vegas'ta iki maç daha yaptın. Bu maçlar sana neler öğretti gibi soruya. Tabii Wilder yine gülerekten e, cevap veriyor. Yani hani iki maç yaptı ya Tom Schwarz ve Otto Wallin maçlarını. Bu maçlar sana neler öğretti gibi bir soruya. Tyson Fury şöyle bir cevap verdi. Bu da önemli. Güzel bir cevap verdi aslında. Elbette dedi çok şey öğrendim. Dünyanın en büyük ülkesini çatlattım. Aynen böyle konuştu. Bu ülkede doğup büyüyen en büyük ağır sikletlerden çok daha fazla popüler oldum. Öğrendiğim tek şey bu oldu dedi. Bir başka konu iki ayrı network kanalı E S P N ve Fox P B C gibi kurumu, iki ayrı kurumu tek maçta birleştirdim. Tüm dünyaya yayın yapan bu iki rakip kurumu birleştirdim. Sizce Çingene Kral'ın yapamayacağı başka bir şey olabilir mi? Şunun ağzına tokat vurmak da dahil diye Deontay Wilder'ı gösterdi. Benim yapamayacağım hiçbir şey yok dedi Tyson Fury. Wilder çok tedirgin, çok telaşlı bir halde. Ben bunu görüyorum. Kalp atışlarını tişörtten görebiliyorum dedi yani. Tişörtü sallıyormuş böyle. Onu demek istiyor. Ee, Wilder neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyor. Benden ne geleceğini tahmin bile edemiyor. Bu da onu çok tedirgin ediyor dedi. Ee, ve bu arada Wilder konuştu. Ben seni gerçekten dedi knockout edeceğim. Ee, ben seni dedi knockout ettikten sonra dedi burada Vegas'ta dedi stand-up şovları dedi çok meşhurdur. Sen çık burada dedi stand-up şovları yap. Gerçekten dedi çok yeteneklisin dedi. Yani o İngiliz aksanınla dedi. Arkadaşlar Amerika'da aslında İngilizleri sevmezler. Onu söyleyeyim. Yani ee, insanlar dedi sana gülüyor dedi. Tabii bu arada Tyson Fury konuştu. İşte yani ya hani aksanımla dalga geçiyorsun işte sen de İngilizce konuşuyorsun gibi böyle konuşmalar yaptı. Deontay Wilder dedi ki seni e, yirmi iki Şubat'ta dedi seni öyle bir knockout edeceğim ki dedi vücudum böyle hani böyle Yavaşça, sıcacık, böyle rahat bir şekilde yere uzanacak gibi bir söz söyledi yani tam Türkçesi. Bu sefer sana bir nokta seksen santimlik, yani six foot diyorlar onlar, bir nokta seksen santimlik çivilerimi ve Alabama çekicimi getiriyorum bebeğim dedi Tyson Fury. Şey pardon, Deontay Wilder böyle söyledi. Tyson Fury de dedi ki ben bir yere gitmiyorum, ben buradayım dedi. Şimdi arkadaşlar ben e, tabii ki önemli dediğim yerler vardı, e, sizlere söylediğim. Onların altlarını ben çizdim. E, bununla ilgili sizlere bazı açıklamalarda bulunmak istiyorum. Şimdi Deontay Wilder, ilk altını çizdiğim şey şu. Hani bu maç aslında hani böyle önemli bir maç aslında çok daha erken olacaktı da olmadı. İşte bazı kişiler diyor, yani göndermelerde bulunuyor. Bu bana göre Anthony Joshua'ya geliyor bu. Ben öyle yorumluyorum. Ee, hani böyle önemli bir maçlara çıkmamış, onların ısınmaları gerekiyordu. Kendilerini dünyanın en iyisi olduklarına, e, kendilerini dünyanın en iyisi olduklarına ikna edecekleri bir zamana ihtiyaçları vardı. Ama onlar dedi hiçbir zaman dünyanın en iyisi değiller gibi böyle üstü kapalı bir gönderme yaptı. Bu da gözümden kaçmadı. Ha bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın önemli olan konu da bu. Ben dediğim gibi yani Wilder, Fury şudur budur demiyorum. Kaliteli maç istiyorum ben. Mazeretsiz maç istiyorum. Yok hakem onu dediydi. Yok işte yan hakem bunu eksik saydıydı. Yok üç saydıydı, beş saydıydı. Bu tür palavraları dinlemek istemiyorum. Gerçek manada maç, maç izlemek istiyorum ben. Deontay Wilder burada gayri ihtiyari, bilinçaltı bir şeyler söyledi. Sen sakın unutma, sana geldiğimde kokain bağımlısı olmuştun, intihar etmeyi planlıyordun. Sana böyle önemli bir maç fırsatını veren kişi benim. Seni buralara ben getirdim. Seni boksa döndüren kişi benim. Sana ve ailene ekmek veren, aş veren kişi benim. Şimdi bunu ikinci bir sefer yapıyorum dedi. Şimdi arkadaşlar, Deontay Wilder tartışmasız, büyük, vurduğunu deviren bir adam. Burada ne diyor? Kendi ağzıyla söylüyor. Bakın diyor ki kokain bağımlısı olmuştun, intihar edecektin diyor. Psikolojisi bozulmuş bir adamdan bahsediyor. Şimdi böyle bir adamı Deontay Wilder knockout edemedi. Bak, knockout edemedi diyorum. Knockdown oldu. Adam geri kalktı. Dolayısıyla şimdi ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Tyson Fury şu anda Javan Hill'le çok sıkı bir çalışma yaptı. Bakın ben bunu Tyson Fury hayranıyım diye demiyorum. Hayranı değilim zaten. Tyson Fury'ye kırıldım ben. Yani Klitschko maçından sonra. Boks adına güzel şeyler yaptı. En önemli şeyler işte antrenmanını değiştirdi. Yani olması gerekenin en iyisini yaptı ve muhteşem bir şekilde geliyor. Ve ben mazeret olsun istemiyorum tekrardan. Ama burada Deontay Wilder önceki Tyson Fury'nin böyle bir talaştan çok kötü bir Tyson Fury olduğunu zaten bekliyordu.
Hani şimdi mesela bizler böyle hani alkol alan, böyle Allah korusun böyle uyuşturucu, kokain tarzımız falan yok ama işte yani bunu yapan insanlarda görüyoruz. Yani televizyonlarda görüyoruz. Allah korusun, Allah evlerden uzak etsin. Arkadaşlar, insanın dikkati dağılır. Refleksleri dağılır. Şimdi böyle bir adam vardı karşısında. üç yıldır ringlerden uzaktaydı. Gerçi tabii George Foreman iyi konuştu yani. O dedi hikaye dedi ya, ben on sene ringlerden uzak kaldım ne olacak dedi yani. Ama şimdi adam bağımlı. Adamda kokain var, alkol var, kafa çatlak yani adam ölmeyi planlıyor. İntihar etmeyi planlayan böyle bir adamı geçemedi Deontay Wilder. Bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. İşte bu sayede işte sen benim sayemde ekmek yiyorsun, ben senin sayende ekmek yiyorum. Bu konuda ikisine de ikisine de hak vermiyorum arkadaşlar. Sonuçta ikisi de birbirini popüler eden insanlar. Yani ikisi de saçmaladı yani orada işte ben sana ekmek veriyorum, sen bana ekmek veriyorsun diye değil. Ee, başka neler vardı? Ha, bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Tyson Fury'nin kampından bazı dedikodular geliyor. Yani sakatlandığıyla ilgili dedikodular geliyor. Hani yeni antrenörüyle ilgili herhangi bir sıkıntı yok da bununla ilgili zaten Eddie Hearn bir açıklama yaptı iki üç gün önce. Eddie Hearn dedi ki yani dedi ben daha önce Tyson Fury'nin dedi bu maçı kazanacağına inanıyordum ama dedi bazı dedi e, söylentiler geliyor Tyson Fury'nin kampında. Hani sakatlandı demiyor bakın. Bazı söylentiler geliyor. Ben o sebeple dedi Deontay Wilder'ın bunu stoppage yapacağını dedi. Yani knockout'la alacağını dedi söylüyorum dedi. Yani e, şeyini değiştirdi. Neydi o? E, tahminini değiştirdi arkadaşlar. Dolayısıyla da e, bu da tabii hayran kitlelerinde hani böyle acaba problem mi var? Yine mi bir mazeret mi olacak gibi, acaba maç iptal mi olacak gibi konuşmalar devam ederken e, Tyson Fury zaten hemen arkasından yapıştırdı. Dedi ki o dedi Vanka yani işte e, Elizabethçi e, şeyden için, e, Eddie Hearn'den için. Benim dedi sürekli dedi benimle ilgili şeyler konuşuyor gündemde kalabilmek için. Bir problemimiz yok dedi. Bu arada Javan Hill e, bazı açıklamalarda bulundu. Javan Hill de dedi ki ya dedi fuck him dedi. Yani şeyden için. E, Eddie Hearn'den için. Yani dedi kampta dedi bir sorun yok. Gayet dedi iyi bir şekilde çalıştık. Ha dedi süreç biraz hızlı oldu. Yani Andy Lee yani eski boksör, İngiliz boksör. E, o beni öncelikle aradı dedi. Daha sonra bir gün sonra dedi Tyson Fury beni aradı. Tamam çık gel dedik. Böyle dedi çalışmalara başladık. Ee, bir sorun yok dedi. Ha yumrukları nasıl diye soru soruldu. Eskisinden çok çok daha iyi dedi Javan Hill. Böyle bir açıklamada bulundu arkadaşlar. Yani bu da e, önemli. Bu arada e, tabii yazdıklarımın Evet. Arkadaşlar, e, hani gözden kaçırdığım bir şey var mı diye tekrar e, eklemede bulundum. E, gözden kaçırdığım bir şey yok. Tabi burada bana göre arkadaşlar en iyi yorumu yapan bence George Foreman oldu. George Foreman şöyle bir açıklama da yaptı. Yani bu işin duayeni, yani yaşayan en büyük, şu anda hayatta olan en büyük, en yaşlılardan birisi. Dedi ki bir kere dedi hani Tyson Fury şunu biliyor. Ben Deontay Wilder gibi böyle e, sağ direğe çok güçlü olan bir boksörden yumruk aldım ve tekrar ayağa kalktım diye düşünüyor. E, böyle dedi bir avantajı var. Tabii şimdi dedi bir de Deontay Wilder'da dedi şöyle bir düşünce var. Yani ben bu adama vurdum ama bu adam knockdown oldu, tekrardan kalktı. Bakın bunların hepsi arkadaşlar e, maç günü çok önemli etken olacak. Bir de burada ben e, müsaadenizle biraz yine çenem düştü ama o toplantıdaki vücut dilini sizlere aktarmak istedim arkadaşlar. Bakın boksörlerin bu şekilde trash talk yapmalarını ben çok seviyorum. Çünkü orada gayri ihtiyari böyle bilinç altında olan şeyleri söyleyiveriyorlar, davranışları. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani siz nasıl yorumlarsınız bilmiyorum ama Deontay Wilder telaşlı. Deontay Wilder gergin, sinirli. Deontay Wilder orada hiç susmadı. Tyson Fury sustu. Hatta dedi ki tamam ben sustum sen konuş dedi ya. Sen konuşabildiğin kadar konuş. Biterse bana haber ver ben konuşacağım dedi ve çok tedirgindi Deontay Wilder. Tyson Fury çok daha rahat. Kendinden çok çok emin. Bakın. Vücut dilleri çok önemlidir. Ben bunu kime benzetiyorum? Mesela geçtiğimiz yıl Keith Thurman'la Pacman Pacquiao. Pacman Pacquiao böyle dinliyor bakın. Böyle. Böyle dinliyor. Keith Thurman atıyor işte seni şöyle edeceğim, böyle içinden geçeceğim, böyle yanından geçeceğim, böyle aradan geçeceğim. Anlatıyor işte trash talk dedikleri. Dinliyor ya, böyle dinliyor yani Pacman Pacquiao. Ne oldu? Yani neredeyse ilk roundlarda, ilk roundda zaten ikinci round muydu? Neredeyse gidiyordu yani. Yani bunun gibi arkadaşlar. Mesela aklıma gelenler böyle önemli bu tarz trash talk'larda çok böyle fazla abartılı konuşup mesela konumuz değil ama McGregor, Conor McGregor'la işte biliyorsunuz Khabib basın toplantısını herkes hatırlıyor. Yani ya enteresan bir basın toplantısıydı. Maçta ne oldu? Yani onun gibi. Ee, tabii karar sizin. Ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Güzel bir maç olsun. Ben daha önceki videomun yine arkasındayım. dört hakemin dördünün de Amerikalı olmasını bir kere ben kabul etmek istemiyorum. Kabul edilir gibi bir şey değil. Ama bir arkadaş tabii yorumlarda söylemiş, demiş ki yani Tyson Fury kendisine çok güveniyor. O nedenle e, yani Hakemlerin böyle hepsinin Amerikalı olması çok da önemli değil herhalde diye düşünüyor demiş. Katılıyorum, olabilir. Arkadaşlar konuşmaları sizlere aktardım. Sizlerin yorumları bununla ilgili ne olur bilemiyoruz. Tabii ben dediğim gibi boks adına güzel şeyler olsun. Lütfen mazeret olmasın. Ben artık rövanş maçı dinlemek istemiyorum arkadaşlar. Yani kabak tadı verdi diye bir laf var ya Türkçe'de. Böyle bir deyim var ya, gerçekten kabak tadı verdi. Ben artık bunların rövanş maçı yapmalarını istemiyorum. Çünkü bir sürü sırada bekleyen insanlar var. Yani Joseph Parker var, Kownacki var, ne bileyim yani Povetkin var. Yine adam hala gündemde yani. E arkadan Duba, Daniel Dubois geliyor. Bir sürü önemli isimler var. Yani Charles Martin bu aralar o, o da e, kuyruğu dikti. E, ne bileyim Anthony Joshua'yı bu sefer yere yapıştıracağım, ringe kazıyacağım falan filan bir şeyler diyor. Arkadaşlar fırsat verelim. Bu boksörler de bir şeyler yapsınlar ya. Ya tamam kemerleri kaybettiler ama yani bunların da bir fırsatları olsun yani. Bu hiç kimsenin tek elinde değil diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Boks adına güzel şeyler olsun. Ee, çok fazla konuştum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik esen kalın diyorum.